Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Kova burcu bay ve bayanları. Bakalım bu hafta içerisinde pazartesiden pazara kadar gün gün tarot açılımınızda sizleri aşk, iş, maddiyat, sosyal statü hangi konuyla ilgili düşünceleriniz var ise neler bekliyor? Kartlarımızın sizlere mesajları nelerdir? Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. İyi, güzel. Kötü kartlar gelmedi. En azından bu hafta sizlere olumsuzluklar çıkmayacak gibi görünüyor. Atıverdi kendini. Bakalım Kova burcu bay ve bayanlarına bu kartımız neler söyleyecek? Kırık kalp diyor arkadaşlar. Çağların şifacısı ve bereket simgesi. Sevgili Kova burcu bay ve bayanları, bu hafta içerisinde ne kadar kalbinizde kırıklıklar olsa da bir takım kişiler tarafından incinseniz de her ne olursa olsun gene de her türlü zorluğun üzerinden gelecek güce ve kapasiteye sahipsiniz diyor. Ruhen ve manevi yönden de büyük bir şifalanma söz konusu. İlahi tarafından belki de ödüllendirileceksiniz arkadaşlar. Hani birçok kişiden darbe yemiş olabilirsiniz. Birçok kişi tarafından kalbiniz hunharca, destursuzca kırılmış olabilir. Lakin bu hafta bu kırılan kalpler onarılacak gibi görünüyor. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişiden size bir dönüş gelebilir. Sizlerden af dileyecek olabilir. Kalbinizi nasıl kırdı ise o şekilde de tamirat ve tadilat işlemlerini başlatacak diyor. Kırılan kalpleriniz onarılıyor kısaca arkadaşlar. Hala hazırda bir ilişkiniz vardır. Bu kişiden büyük darbeler yemişsinizdir. Artık vicdane ve merhamete gelmiş veyahut da size yaptığı haksızlıkları anlamış gibi görünüyor. Bu yüzden de ayaklarınıza kapanacak demiyorum ama af dilemesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Artık sizi ne kadar üzdüğünün, ne kadar kırdığının, manevi yönden enerjinizi ne kadar düşürdüğünün farkına varacak, büyük bir şifalandırma yaşatacak da olabilir. Bu kişiden size güzel bir destek de gelecek arkadaşlar. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişi manevi yönden, ruhen ve psikolojik olarak sizi bayağı bir etkilemiş olabilir. Destursuzca laflarıyla, hunharca kelimeleriyle kalbinizden yaralamış, kalbinizi tam ortadan ikiye bölmüş olabilir. Lakin artık ben akıllandım diyor. Resmen seni şifalandırmaya geliyorum diyen aklen ve kalben sevdiğiniz kişi var. Sadece aşk anlamında değil arkadaşlar. Normal arkadaşlık, sosyal çevreniz, akrabalarla ilgili bağlarınız her ne olursa olsun siz hayatınıza uyarlayın, uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Diyor ki size karşı haksızlık yapmış bir takım kişiler önünü ardını düşünmeden, kelimeleri seçmeden kullanan ve kalbinizi kıranlar artık bir onarım işlemine girecekler. Sizlerin gönlünü alacak bir takım kişiler var. Gönül alması gibi durumlar söz konusu olabilir. İlahi güç tarafından da maddi ve manevi bir şifalanmaya geçiyorsunuz. Bakın, bereketin simgesi geldi. Bolluk ve bereket de bu hafta içerisinde hayatınıza daim olacak diyor. Kırık bir kalbi gösteriyor arkadaşlar. Bakın, kırık kalp, resmen kalbiniz kırılmış, paramparça olmuş durumda. Tabii ki ne kadar dikiş dikilse de dikiş izleri olacak diyorsunuz. En azından bir takım kişiler hatalarını anlayacak ve çağların şifacısı ile de şifalanmanız söz konusu olacak. Ruhen ve psikolojik olarak çok güçlüsünüz. Belki de sizin yerinizde başkası olsaydı resmen bir yere yatışı oldu. Belki de çıkışı olmamış idi. Gerçekten maneviyatınız çok güçlü. Manevi yönden harikulade güce, kuvvete sahipsiniz. İradeniz çok kuvvetli sevgili kova burçları. Pazartesi günü içerisinde iki tane teklif aynı anda gelebilir. İki aşk, iki iş ya da aşk hayatınız, meslek hayatınız, aşk hayatınız, aileniz, bir kararsızlığınız söz konusu olabilir diyor. Ertelediğiniz bir takım konuları artık ele alacak, masaya yatıracak, enine boyuna en doğru ve mantıklı bir şekilde karar vereceksiniz. Artık bir eyleme geçiyorsunuz. Salı günü içerisinde kalbi boş olanlara harikulade bir aşk sizi bekliyor olacak. Böyle benim ilişkim var ama uzun süredir bu kişi bana teklif yapmadı diyor iseniz de bakın, salı günü içerisinde size hediyesi de var, evlilik teklifi de var. Bazılarınız kalbiniz boş ise güzel bir kişiyle mantıklı bir ilişkiye adım atacak gibi görünüyorsunuz. Aranızda soğukluk olanlar, işte husumet olanlar da artık orta yolu bulacak görünüyor. Böyle bir ara yani güveneyim mi güvenmeyeyim mi diye kararsız kalmış olabilirsiniz ama arkadaşlar sanki artık güvenecek gibisiniz. Güveninizi kazanacak olan karşı cinsiniz var. Resmen güvenip güvenmeme konusunda böyle birazcık ayarsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Bu da karşınızdaki kişiden kaynaklanmakta. Evinizde, köyünüzde, evinizde, ocağınızda, barkınızda huzurunuz yok ise kardeşler ile alakalı olabilir. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle olabilir. Bu eşiniz, nişanlınız ya da sözlünüz. Bir takım konularda eğer ki huzursuzluklarınız var ise bu kişiyle de orta yolu bulacak, mutluluk sizin olacak diyebiliriz. Oturup konuşacaksınız. Enine boyuna sıkıntılarınızı ve sorunlarınızı oturup konuşacak bir kova burcu bay ve bayanı görünüyor burada. Bir gün öncesinde evlilik teklifi alacaklar ya da ciddi bir yola adım atacaklar da çarşamba günü tekrardan aynı konuları konuşabilir. Yeni atılımlarınız olacak. Aşk hayatınız, meslek hayatınız, yenilikler, yeni fikirler, dahiyane fikirleriniz ortaya dökülecek. Artık soyut olarak ne kadar düşündüğünüz konular var ise bu konuları hayata geçiriyorsunuz. Perşembe günü Para Şövalyesi tarafından maddi ve finansal konularda ferahlayacağınız bir haber sizleri bekliyor olacak. Savaşçı bir ruhunuz ile sizin üzerinize gelen bir takım kişileri hakikaten alt edeceksiniz gibi çıkmış. Cuma günü sevgili kovalar, Değnek Kralı miras konularını temsil eder. Etrafınıza dolanan ateş burcundan bir kimseyi temsil eder. Mesela akrabalar ile aile büyükleriniz ile mal paylaşımı olabilir. Sizin üzerinize düşen bir yeri işte ne bileyim bir yer konusunda gündeminizde olabilir diyor. Ya da böyle yeni tanışacağınız bir kişi vardır. Koç, Aslan ve Yay burcundandır bu kişi. Bu kişiyle ilk etapta arkadaş olabilirsiniz. Daha sonradan ilanı aşk söz konusu olabilir diyor. Bu aralar etrafınızda size sataşmaktan haz alan bir erkek dolanıyor. Kova burcu bayanları bu erkeğin sizden hoşlandığını öğrenebilirsiniz. Eninde sonunda size belli edecek bunu diyor. Evlilik teklifi yapacak olanlar ya da evlilik teklifi alanlar ama benim bu kişiyle sonum nasıl olur diye düşünecek olursanız Değnek Kralı aslında huzurun simgesidir, mutluluğun simgesidir. Huzur ve mutluluk dolu bir yuvada sizleri bekliyor diyebiliriz. Burada birlik ve beraberlik içerisinde olacaksınız. Sevdiklerinizle, sevenlerinizle birlik, beraberlik içerisinde olmak isteyen birileri var.
Kova burcu bay ya da bayansanız sanki bulunduğunuz yerde sizi rahatsız edici bir takım olaylar meydana gelmiş veyahut da gelecek. Cumartesi günü oradan kaçar adımlarla sevdikleriniz ve sevenlerinizi de alıp uzaklaşmak, topuklamak isteyebilirsiniz. Sizi tehdit edici durumlar görünüyor. İlla ki tehditkar ya da nasıl diyeyim Texas filmindekiler gibi değil arkadaşlar. Hani böyle sizi direkt tehdit edecek değil de kendinizi güvende hissetmediğiniz kişilerin yanından ve bir takım olumsuzlukları, tuzakları sezdiğiniz konular gündeminizde olacak. Orayı terk etmek isteyebilirsiniz diyor. Sabrediyorsunuz şu an hakikaten bir takım kişilere ve konulara aşırı derece sabır çalıştırdığınız görülmekte. Pazar günü etrafınıza ışık saçabilirsiniz. Yıldızınız parlayabilir. Bir yıldız kadar parlak olacağınız döneme de giriyorsunuz. Yaratıcılığınızı konuşturacaksınız arkadaşlar. Bakın, bolluk ve bereket sizinle olacak. Betinizde, bereketinizde artış olacak diyor. Hanenize, yuvanıza, ocağınıza, evinize, barkınıza bolluk gelecek. Çağların şifacısı ile zaten ruhen, maddi ve manevi şifalanmanız söz konusu. Kırılan kalplerde onarılıyor diyor. Bakalım arkadaşlar, sizinle ilgili aklen kalben sevdiğiniz kişi neler düşünüyor? Aranızda neler olup bitecek diye baktığımızda burada diyor ki arkadaşlar, harikulade mutlu olacağınız durumlar söz konusu olacak diyor. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle şöyle bir tatil planınız olabilir. Gecikmiş bir plan da söz konusu olabilir. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizden uzakta yaşıyor ise yola çıkmış yanınıza geliyor veyahut da sizi de koluna takıp böyle güzel bir planın içerisine doğru yürüyor da diyebiliriz biz buna. Bazılarınızın aklındaki kişi ya kapalı bir ortamda veyahut bir ceza aldı, daha o cezayı nasıl diyeyim netleşmemiş olabilir ya da girip çıkmamış olabilir diyeyim arkadaşlar. Kapalı bir ortamda görünen bir kişi var gibi görünüyor. İnşallah yanlış hissediyorumdur diyeyim. Bazılarınız için söylüyorum bunu. Burada da bakın gene miras konusuyla ilgili bir kartımız geldi. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişi Kova burcu bay ve bayanları, bu kişi eşiniz, nişanlınız, sözlünüz ya da sevgiliniz olabilir. Bu kişiye güzel bir miras kalması durumları söz konusu olabilir diyor. Harikulade yüklü miktarda bir yerden güzel maddi kazanç sağlayacak arkadaşlar.
Güzel gelişmeler, güzel sürprizler sizleri bekliyor olacak. Burada diyor ki sanki çocuklar kadar sevineceğiniz bir durum söz konusu olabilir. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişi sizi çok özlemiş kova burçları. Mesafe, yol ayrımı olanlar var ise bu kişi yola çıkmış geliyor yanınıza. Sizi de kolunuza takacak. O şekilde ilerleyeceksiniz. Aklındaki kişi diyor ki takacağım seni koluma, ondan sonra kendi yolumuza bakacağız diyen bir kalbinizdeki kişi var. Ama aklen ve kalben sevdiğiniz kişi ile aranızı açmaya çalışan art niyetli bir bayan olabilir. Bu bayan yüzünden bir takım sorunlar ve sıkıntılar yaşıyorsunuz diyor. Bu aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin yakınlarından da olabilir ama sözü geçen böyle birazcık nasıl diyeyim dolduruşa getirdiğimi tam dolduruşa getiren bir yapıda da olabilir karşısındaki kişiyi. Bu insan sanki arkadaşlar evlenip ayrılmış birisi de olabilir. Eşiyle sorunları olan, ayrılma arifesinde nikahı durabilir ama evleri ayırmıştır. Bilmiyorum ama eşinden ayrılmış bir bayan da gözüküyor. Bu bayan yüzünden de hanenizde ya da aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle aranızda bir takım huzursuzluklar çıkabilir diyor. Yani kendisi huzursuz olduğu için sizleri de huzursuzluk eden birisi de olabilir burada. Neden olmasın kova burcu bayanları? Eğer eşiniz ile aranızda açılmalar söz konusu ise belki de kendi eşiyle arası iyi olmayan bir bayan vardır etrafınızda. Bu bayanın dedikoduları yüzünden de böyle bir durum söz konusu olabilir diyor. Esmer tenli bir bayan ya da koyu kumral bir bayana benziyor arkadaşlar bu. Aklen kalben sevdiğiniz kişi olabilir, eşiniz, nişanlı sözlünüz ya da aşık olduğunuz kişi her kim ise bu kişiyle aranızı açmaya çalışan birisi var. Ama her ne olursa olsun bu kişi, aklınızdaki kişinin size sürprizi var. Sizi özlemiş, harikulade size karşı aşk besleyen birinden bahsetmeyiz. Özledim diyor arkadaşlar. Daha ne olsun? Seni mutlu etmek için elimden geleni yapacağım. Ben seni çok özledim diyen aklen ve kalben sevdiğiniz kişi burada ayene beyan görünmekte. Kalbinizi kıranlar tabii ki olmuş ama kalp kırıklıklarınız gidiyor. Pazartesi günü iki fikirde kalabilirsiniz. Salı günü güzel teklifiniz var. Çarşamba günü de bir önceki günden edilmiş olan teklifi de değerlendirebilirsiniz. Ya da bazılarınız böyle huzursuzluklar var ise bu konuları tatlıya da bağlayabilir. Yeni teklifler de alabilir. Toprak grubu enerjisinde bir kişiden güzellikler, maddi ve finansal konularda ferahlatıcı haberler alacaksınız. Böyle Evlilik düşünenler ya da yuvasında huzuru olmayanlar da huzur, mutluluk sizleri bekliyor olacak. Kara bulutlar dağılacak diyor. Etrafınızda sürekli size sataşan bir kişi var ise bu kişi sizden hoşlanıyor olabilir. Yeni tanışacağınız biri de olabilir. Bu kişiden ilan aşk da gelebilir. Yerinizi, yurdunuzu bırakıp başka diyarlara gitmek istiyor olabilirsiniz. Sanki güvenmediğiniz birileri var gibi görünüyor. Burada bakın resmen kalp kırıklığınız var sevgili kovalar ama kırılan kalbinizde aynen buradaki şifacının sayesinde, ilahi güç sayesinde düzelecek, onarılacak. Evet sevgili kovalar, baylar ve bayanlar, kalbinizden ve gönlünüzden sizin hayrınıza ne kadar olumlamalar var ise sizleri bulsun diyelim. Kanalıma abone olmayanlar abone ol tuşuna basarsa harika olur. Beğeni yapmayanlar beğeni tuşuna basarsa süper olur. Hele bir de ufak bir emoji de olsa yorum yaparsanız sevgili kovalar beni mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.